Değerli meslektaşlarım, sizleri altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun iki bin altı yüz yetmiş sayılı kanunla değişik altıncı maddesine göre yemin metnini okumaya davet ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na,
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine,
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine
sadakatle bağlı kalacağıma,
sadakatle bağlı kalacağıma,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını
milletin hizmetinde olarak,
milletin hizmetinde olarak,
tarafsız ve eşitlik ilkelerine,
tarafsız ve eşitlik ilkelerine
bağlı kalarak uygulayacağıma,
bağlı kalarak uygulayacağıma,
Türk milletinin, milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini,
Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup,
benimseyip, koruyup, bunları geliştirmek için çalışacağıma,
bunları geliştirmek için çalışacağıma,
insan haklarına, ve anayasanın temel ilkelerine dayanan,
insan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, laik
milli, demokratik, laik, bir hukuk devleti olan,
bir hukuk devleti olan
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı,
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı
görev ve sorumluluklarını bilerek,
görev ve sorumluluklarımı bilerek,
bunları davranış halinde göstereceğime,
bunları davranış halinde göstereceğime,
namusum ve şerefim üzerine,
namusum ve şerefim üzerine Yemin ederim.
yemin ederim.
Öğretmenlerimize meslek hayatlarında başarılar dileyerek alkışlarınız eşliğinde kendilerini yerlerine uğurluyoruz.
Biraz kenara.
Hocam. Hocam.
Tarafa geç.